İstanbul Fatih'teyiz. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu diye Fatih'te vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. İmamoğlu Murat Kurum kimi tercih ediyor?
Arapça.
Arapça. Teşekkürler. İmamoğlu Murat Kurum. Araba.
Yok, arabinin alakası değil de kim sıcağından belli değil. Bilmiyorum ne diyeyim.
Sağ olasın. İmamoğlu Murat Kurum.
Kim?
Aklımı aldın ablam.
Ah, <laughs> korktunuz mu? Biz korkuturuz. Biz AK Partiliyiz.
Evet.
Allah'ın izniyle İstanbul muradına kavuşacak.
İmamoğlu da korkacak mı ablam?
Ya İmamoğlu ne yaptı ki korkmaktan başka? Gitsin o 1961'de İstanbul fethedildi diyor. 61'de. Filmi vardı 1453 diye ya.
Siz hanımefendi.
Hayırlısı olsun. Ben parti tutmuyorum. Siyasi parti.
Birine oy vereceğiz ama.
Ben Emek ve Ekmek Partisi'ndenim. Çalışıyorum. Anca evimi geçindirirsem şükrediyorum. Vatan millet için, İstanbul için hangisi hayırlıysa o olsun.
Teşekkür ederim. Siz hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Çok mu? Sağ olun, iyi günler.
Hayırsız aday geri dursun, hayırlı aday beri gelsin inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun. İmamoğlu mu Murat Kurum mu diyoruz?
Tabii ki de Murat Kurum.
Nedeni var mıdır?
Nedeni var mı? Belli zaten her şey. Yapılmıyor gerçekten birçok şeyde. Biz zaten açık konuşan, ben Osmanlı torunuyum öncelikle, AK Parti sayesinde hamdolsun ki bu da büyüdü. Neyin ne olduğunun da farkındayız. Tabii ki de Murat Kurum diyoruz. Teşekkür ederim. İyi günler.
Abi Ekrem.
Neden?
Ya tamam, çok memnun değilim İstanbul'dan ama ben AK Parti'nin zihniyetinin artık değişmesini istiyorum. Yani ülkenin gidişatını zaten herkes biliyor, açıklamaya gerek yok. Ama o zihniyetin artık değişmesi lazım abi ya. O yüzden hani çok İstanbul'dan memnun olmasam da artık yavaş yavaş bir AK Parti'den bir kurtulmamız lazım diye düşünüyorum.
Bıyıkları da yakışıyor ama.
Nasıl abi, yine bıraktı. Teşekkür ederim.
Sağ olsun. <laughs> Teşekkür ederim. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyoruz. Teşekkürler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
No Turkish.
No Turkish. Okey. Teyzeciğim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hiç o işlere karışmam.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum diyoruz. Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Arabi. Okey. İmamoğlu mu Murat Kurum kardeşim?
Bilmiyorum abi.
Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Nedeni var mıdır?
Murat Kurum.
Sağ olun. İmamoğlu Murat Kurum hanımefendi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Buyur abi.
Murat Kurum.
Neden Murat Kurum?
Beğendiğim için.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Evet, devam ediyoruz. Abim İmamoğlu Murat Kurum. Kimi tercih ediyoruz?
Murat Kurum.
Neden?
İşin ehli de ondan.
Sağ ol.
Tamam.
Teşekkürler. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
Cevap vermek istemiyorum.
Sağ olun. İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
Neden abi?
Tabii ki haliyle değişim olması lazım.
Değişimin adı İmamoğlu.
Aynen öyle.
Sağ ol abi. Teşekkürler. Teyzeciğim İmamoğlu mu Murat Kurum mu? Kimi tercih ediyoruz?
Yanıt yok.
Neden?
Boş ver.
Merak ederim ama.
Evet.
Uyuyamam.
Yanıt yok.
Canın sağ olsun. Teyze. Teşekkürler. Abim merhaba. Abim İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum dedik. İmamoğlu Murat Kurum beyefendi.
Tabii ki İmamoğlu değil.
İmamoğlu değil. Değil değil mi? Tamam. Evet, Murat Kurum dedi. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi?
Kurum.
Kurum dedik. Teşekkürler. Evet, devam ediyoruz. İmamoğlu mu Murat Kurum mu hanımefendi? Abim İmamoğlu Murat Kurum kimi tercih ederiz?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Teşekkürler. Abim İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Arapça.
Arabi. Okey. Thank you. Ablam gördüm seni ama soramıyorum. Abim İmamoğlu Murat Kurum var mı adayım?
Murat Kurum.
Murat Kurum.
Murat Kurum dedi. İmamoğlu Murat Kurum kardeşim. İmamoğlu Murat Kurum abi.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Neden mi?
Evet.
Yolsuzluk yok, bir şey yok. Hizmet var. 40 liraya yemek yiyiliyor. Ben emekli adamım. Çalışan bir adamım. 10 binle kim geçinebilir? Bunun tek sorumlusu AK Parti'dir.
Sağ ol abi. İmamoğlu Murat Kurum.
Elbette Murat Kurum.
Neden abi?
Hak ve batıl.
Teşekkür ediyorum. İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Neden? Sağ olasın. Arkadaşlar buyurun, çekmiyorum. Geçin geç, çekmiyorum. Arkadaşlar İmamoğlu Murat Kurum kimi tercih ediyor?
Murat Kurum. Murat Kurum.
Nedeni var mıdır? Sağ olasın. Devam ediyoruz. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu Murat Kurum. Var mı İmamoğlu Murat Kurum?
Murat abi.
Sağ olun. Tamam. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu Murat Kurum mu?
Bize kalsın bayım.
Hangi Murat Kurum dediniz abla?
Yok yok, boş ver.
İmamoğlu mu? Teşekkür ederim. Sağ olun. İmamoğlu Murat Kurum amcam. Size soralım abim. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden? Sağ olun. Evet, devam ediyoruz. Abim İmamoğlu Murat Kurum diye soruyoruz Fatih'te.
Murat Kurum.
Murat Kurum diyoruz. Teşekkürler. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu mu Murat Kurum mu İstanbul için?
Yorum yok.
İyi, en azından Türksünüz ablam. Türküm tabii ya. Türk bulamıyorum ki.
Nasıl Türk? Hep Suriyeli.
Evet.
Erdoğan Suriyelileri çekerse öyle olur.
Siz kime vereceksiniz?
Yorum yok.
Sağ olun. Hanımefendi merhabalar. İmamoğlu Murat Kurum.
Taksim.
Taksim. Okey. Taksim orada. İmamoğlu Murat Kurum.
Kurum.
Teşekkür ederiz. İmamoğlu yazdım abim. Evet. İmamoğlu Murat Kurum abi. Okey. İmamoğlu Murat Kurum abi.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı. İmamoğlu Murat Kurum var mı beyefendi? Geliyorum abim. İmamoğlu Murat Kurum var mı adayımız?
Tabii ki Murat Kurum.
Benzettim de abi sana. Bak orada Murat Kurum. Vallahi aynı sana benzettim abi.
Tamam.
Bak şuradaki resim.
Evet.
Neden Murat Kurum abi?
Tabii ki Murat Kurum yani.
Var mı neden abi?
Nedeni çok.
Seviyoruz.
Seviyoruz yani.
Memleket nere abi?
Trabzon.
Trabzon. Hemşerim var abi İmamoğlu.
Alsın.
Sağ olasın. <laughs> İyi günler. Abim İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum abi.
Murat Kurum siz abi. Abi merhabalar. İmamoğlu Murat Kurum ablam.
Hiçbir şeyim yok.
Yok mu adayımız?
Dur bir dakika Leyla. <laughs> Adayım var da.
Kimdir?
Ben kurumu tutuyorum ama burada kullanmıyorum.
Evet.
Yurt dışında kullanıyorum.
Ha, yurt dışında kullan.
Hı hı.
Leyla Hanım da mı yurt dışında?
Ay, ablam ya.
O burada mı?
<laughs> Burada.
O kuruma mı veriyor?
Evet.
İyi, onun oyunu sana sayıyor oldu.
<laughs> Tamam.
Sağ olasın ablam. İmamoğlu Murat Kurum.
İmamoğlu.
İmamoğlu'na oy vermem.
Kim abi?
İmamoğlu.
Oradan bağırdın. Neden abi?
Abi dürüst, çalışkan. Bana göre. 40 liraya yemek yiyoruz abi.
Allah razı olsun.
Evet.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu Murat Kurum mu?
İmamoğlu.
Var mı bir nedeni? İmamoğlu Murat Kurum hanımefendi.
İmamoğlu.
Nedeni var mıdır?
Var tabii. Çok çalışkan.
Nedir? Teşekkür ederiz. İmamoğlu Murat Kurum hanımefendi.
Yabancıyım.
Yabancı. Yabancı. İmamoğlu Murat Kurum. Size de yayını kapatayım abi.
Söyle.
İmamoğlu Murat Kurum.
Murat Kurum tabii ki.
Neden abi?
İmamoğlu ne halini gördü ki 5 senedir?
Yapmadım abi.
Hiçbir şey yapmadı.
16 milyon için gece gündüz çalışıyorum diyor.
Kesinlikle yalan söylüyor.
Aynı anda dünyada ilk diyor 10 tane metroyu ben yaptım diyor.
Yalan söylüyor. Tayyip Erdoğan eski projeler onlar.
Onlar.
Evet, kesinlikle.
Kent lokantaları diyor az önce abimiz 40 liraya yemek yedim diyor.
Nerede yemiş o 40 lira yemek?
Kent lokantası.
Çorba içemiyorsun ya.
Abim 4 çeşit yemek yedim.
40 lira. Söylesin millet de gelsin. Bir sürü gariban var sokakta.
Evet. Millet yesin.
Nerede yemiş o 40 lira kedi yemek? Tabii ki.
O da mı yok abi?
Ben görmedim. Varsa ona yok diyemem.
Kent lokantası diyor.
Görmedim bir şeye. Görmedim, bilmiyorum orayı.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim.
Sen neden noktalıyoruz? Teşekkürler.